Savunma hattını Tiago Djaló ile güçlendiren Beşiktaş bir stoper takviyesi daha planlıyor. Siyah beyazlılar, Suudi Arabistan ekibi Al Nassr'da forma giyen İspanyol stoper Aymeric Laporte'yi renklerine bağlamak için girişimlerini sürdürüyor. FIFA'nın kararı bekleniyor. Al Nassr'dan ayrılmak isteyen Laporte'nin Atletik Bilbao'ya transferi son anda gerçekleşmemişti. İspanyol kulübü bu transferin prosedürler nedeniyle tamamlanamadığı gerekçesiyle FIFA'ya itirazda bulundu. FIFA'nın bir ila iki gün içinde bu itirazı karara bağlayacağı kaydedildi. FIFA, Atletik Bilbao'nun itirazını kabul ederse Aymeric Laporte, İspanya'ya gidecek. FIFA'nın olumsuz karar vermesi durumunda ise Beşiktaş'ın önü tamamen açılacak ve otuz bir yaşındaki deneyimli oyuncu büyük olasılıkla siyah-beyazlı kulübe transfer olacak. Hedefteki diğer yıldız, Vaclav Cerny ve Cengiz Ünder'le sağ kanat rotasyonunu güçlendiren Beşiktaş, transfer dönemi kapanmadan mutlaka sol kanat takviyesi de yapmak istiyor. Şimdiye kadar birçok oyuncuyla temas kuran siyah-beyazlılar Cuma gününe kadar taraftarların heyecanla beklediği ismi kadroya katmayı hedefliyor. Aral Şimşir için Midtjylland'a teklif yapan ancak Danimarka kulübüyle anlaşma zemini bulamayan siyah-beyazlılar daha sonra rotayı bir başka gurbetçi oyuncu Başar Önal'a çevirmişti. Ancak Hollanda ekibi N E C Nijmegen, Başar'ı bırakmak istemediğini bildirdi. Beşiktaş bunun üzerine Fransız ekibi Nice'de forma giyen Jeremy Boga için harekete geçti. Siyah beyazlıların yirmi sekiz yaşındaki fil dişi sahilli oyuncu için Nice'ye resmi teklif yaptığı ve pazarlıkların sürdüğü bildirildi. Trabzonspor geçtiğimiz günlerde Jeremy Boga için Nice ile pazarlık masasına oturmuş ancak kulüpler bonservis bedeli konusunda anlaşma sağlayamamıştı. Nice'in iki yıl önce Atalanta'dan on yedi nokta beş milyon euro karşılığında renklerine bağladığı Boga, Fransız kulübünde elli sekiz maça çıkarken on gol, sekiz asistlik performans sergiledi.